Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla o scooter, ben bisiklet. O şey. Abi ben tek elimle nasıl yapacağım? Bakın arkadaşlar, şöyle gidiyoruz. Şöyle gidiyoruz. Kanka dönek.
Tamam, dönüyorum.
Şey, telefon annemin ya, o yüzden.
Bas hadi. Ben basıyorum.
Sen bas. Ben seni çekiyorum. Aga bu ne küçücük gözüküyor oradan ya. <laughs> Şöyle hızlan. Hızlan oğlum.
Bak şimdi baba.
Arkadaşlar şurada da bir tane skuterlı var. Şöyle. Şurada da bizim aile. Bizim <clears throat> binadaki. Şimdi ne yapak?
Ne yapak?
Kayak. Kayak gel.
Nereden?
Şöyle hani yokuş gibi var ya mahallenin şeyi. Kayak. Evet arkadaşlar, ben durduruyorum. Sizi şey yaparken başlatacağım. Evet. Bir daha dahil oldu şöyle. <laughs> Hadi. Oğlum ben siz skuterlısınız ama.
Lan yarış mı?
Yarış değil ya.
Ben video çekemiyorum ki.
Arkadaşlar şöyle. Şimdi.
Ben hep öndeyim.
Şöyle. Arkadaşlar ya önüme baksam diye ön frene basıyorum ha. Ay altına. Ya. Kanka.
Nereye sen de
Reis. Şöyle. Ya oğlum ben arası hiç çekemedim. Önüme geçti.
Ya.
Oğlum yanıma da çekemiyorum he. Şöyle.
Bak bak basıyor bak.
Burada da Yiğit.
Bekle şunu geçeyim ben.
Şu kırmızı Aras, şu siyahlı Yiğit. Ben zaten adımı söyleyeceğim 100 abonede. Arkadaşlar neyse şimdi şunlar gitti baksanıza ya. Abi elektrikli scooter var. O yüzden öyle gidiyorlar. Benimki vitesli zaten biraz ses çıkartıyor kötü. Ben de scooter alacağım. Yani scooter almayı düşünüyorum. Arkadaşlar. Madem prenses olmak, o zaman prenses gibi davran. Yeah. Madem prenses olmak istiyorsun. Abi ezan okunuyor ya.
Aziz Allah.
Aziz Allah, Celle Celle Aziz Allah.
Ezan okuyorsun.
Bır bır patapim. İki elimi bıraktım ya. Bir elimle kamera. Ana. Heh, tamam. Bir elimle kamera. Bak bir elim burada. Bir de elim kamerada. Şimdi tutundum. Heh. Madem prenses olmak. Abi kaldırma çekiyorlar ya. Neyse. Abi beni görme. Cumhurbaşkanı beni gör. Ya şu çocuklara bakmadım ya. Aga şunlar geride kaldı. Şunları çekeyim.
Baba ben 20 ile gidiyorum vallahi. Sportta bile.
Abi arabaya çarpıyordum. Ve şurada bizim. Şu Ömer. Şu Karan. Şu Ömer. Şunlar şurada. Yusuf. Bana bak da. Bana bak. Aga benim büyük bisikletim bu. Benim küçüğüm de var. Bir de scooter. Oh mis. Ömer gel. Madem prenses olmak istiyorsun, o zaman prenses gibi de. <laughs> Abi bu bizim en iyi oynayanı. Ya araba sandım Aras ya.
Kaç? YouTube'a mı atacaksın?
Evet.
İyi.
Swankyy.
Sniper mı? Ananı gitti ya çocuk.
Madem prenses olmak istiyorsun o zaman prenses gibi davran. He? Oğlum ya ben kamera şey şu an yani böyle düz değil. Böyle şey şu an telefonu düz tutuyorum. İleriye çekiyor. Yani ya nasıl anlatayım bilmiyorum ki ya. Madem prenses olmak istiyor, o zaman prenses gibi davran. Madem prenses olmak istiyorsun, o zaman prenses gibi davran. Şunları biz yaptırdık.
Bura bizim bina. Bak. Ha.
Sen
Ya ben beğenmedim.
Benimki. Aa düzeldi.
Şu.
Yok düzelmedi. Ne yapıyorsun?
Şu ev biz.
Çarpacağım. O Yavuz Selim gelin doğru.
Hayır şu. Şu işte. Arkadaşlar.
Oraya ışık tutayım mı?
Şu.
Oraya ışık tutayım mı?
Tut tut.
Ya benim nereye?
Bizim bayraklı olan var ya.
Suyu.
Ha bak ışık tutuyor arkadaşlar.
Yavuz Selimgil'in üstü.
Şu pencerelinin üstü.
Yavuz Selimgil'in hemen üstü. Tam tutuyorum ya şu an.
Ora. Neyse. Gel bak. Sürdün mü? Babam sürdü mü Yiğit?
Evet.
Sür. Nasıl?
Herkes tekli sürüyor. Çok kolay.
Nasıl?
Abi en düşük modda 70 kilometre, en yüksek modda 40 kilometre, orta modda da 60 kilometre menzili var.
Babam sürecek, ne düşünüyorsun?
Sürdü biraz önce sen parktayken.
Ben parktayken sürmüş arkadaşlar, bizim park şu. Neyse dur ben göstereyim.
Beni niye gösteriyorsun iki de? Yetişemez.
Ya vites ya. Ben seni çekmeyeceğim. Çekmeyeceğim. Şey. <laughs> Baba ne sürüyorsun be? Bak benim park dediğim şura. Şuraya şu üstü falan var, iki katlı merdivenli. Şöyle baksana ya. Abi çok iyi ya. Şöyle. Evet, tamam. Şimdi şöyle yol. Arkadaşlar bak evimi falan bulmayın, tamam mı? Sonra ben çok ünlü olunca zaten gelir misiniz bilmiyorum. Yani bu videolarıma bakın. Şu bisiklet videom bak. Bu bisiklet videom <laughs> sezon finali. <laughs> Sezon finali. <laughs> Arka çok ürpertici değil mi hanım? Abi canavar. <laughs> Şuralara baksana. Mahalle değil, korku evi ya. Korku evi şunlara. Biz kar yağarken oraya girdik. Hani benim kar videom var ya, onun bir gün öncesinde oraya girdik biz. Orada var ya bayağı vardı kar.
Madem prenses olmak istiyorsun. 10 bir kere daha süreyim mi YouTube videosu çekeyim?
Bekle. Bunda tek el bırakamaz.
Abi.
Ben bırakabiliyorum. Ama profesyonel.
Bir kere deneyeyim mi? Abi vites. Bak. Şimdi bozulacak. Ah. Ya çok sert vites. Ya video duraklatılmış ya oğlum. O nasıl gel?
Gel dur, onu annene ver de bir.
Tamam.
İçine tutma ya. Bu kapatılmıyor.
Kanka sen beni çeksene.
Bu kapatılmıyor.
Nasıl çekeyim? Ben kendimi binebilir miyim?
Tamam ondan. Dur oğlum bir bekle sen. Önüme at. Önüme atmayacağım seni. Arkana mı atacaksın? Niye böyle?
Bunu bırakayım mı?
He?
Şu an. Hepini.
Hayır hayır. Ama doğru ya.
Evet arkadaşlar, şimdi kapatıyorum ben. Görüşürüz. Part 2'sini belki çekebilirim. Yani gece ya, ben belki bazen parklarda falan oynuyorum. O yüzden yani şurada park var zaten, orada oynuyorum. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Hepinize bay bay. Yani 3, 2, 1 bay.